Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken herkesin gözü gelecek bölümde. Anlaşılan gelecek bölüm bomba gibi gelecek ve reytingleri alt üst edecek. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den de yepyeni kareler yoğun ilgi görüyor. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.